Hepinize merhaba. Bugün size 16 Ekim Cuma günü gece 10.30'da gerçekleşecek olan Terazi burcunda yeni ay etkilerinden bahsedeceğim. Bu yeni ay belki 2020'nin en zorlayıcı yeni ayı diyebiliriz. Ama yeni ayımıza Spica dediğimiz bir sabit yıldız eşlik ediyor ki ayakları yere sağlam basan için sonrasında böyle güzel etkileri olabilir diye bir vaadi var sistemin. Spica dediğimiz sabit yıldız aslında bolluk, bereket ve şans faktörlerini ifade eden ve bize bazılarımıza ün, şans, şöhret, bazılarımıza başarı, bazılarımıza bereket gibi konuları verebilecek bir sabit yıldızdır. Çok da severiz Spica'yı biz astrologlar. Şimdi bu yeni ay etkilerinde Spica ile kavuşumda olan bir ay ve güneş var. 23 derece 53 dakika Terazi burcunda. Yükselenimiz Yengeç. Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs ise çok da belki kendisini güzel hissetmediği, çok hoşnut olmadığı bir burç olan Başak burcunda yerleşik pozisyonda, bir de üstüne Neptün'den karşıtlık alıyor. Biraz böyle hani çok net değiliz biz bu yeni ayda. Çok netlik yok, bulanık sulardayız, kafalar dalgın. Aslında çok da önümüzü görerek bir kararlar alamayabiliriz diyor sistem. Üstelik de bu yeni ay yöneticisi Venüs Neptün'den karşıtlık alırken bir de düğümlere, kuzey ve güney düğüme Grand Cross kare dediğimiz bu dörtlü böyle birbirleriyle böyle zorlayıcı bir açı çalıştırıyor olacaklar. Peki yeni ayın en etkin görünümü ne derseniz ay ve güneş kavuşumunun karşısına yerleşmiş bir Mars'ımız var. Üstelik de retro ve bunları apexleyen tek kare dediğimiz açı bağlantısı oluşturan oğlak yığılmamız var. Jüpiter, Satürn ve Plüton. Bu senenin başından beri de zaten bu üçlü hiç ayrılmadılar neredeyse. Sadece Satürn bir kovaya kadar gitti. Hemen geri döndü gerileyerek. Şimdi ileri pozisyonuna geçti ama kovaya gidesiye kadar, kovaya geçesiye kadar bir iki ay daha böyle bizi bir hayli sıkıştıracak. Bu oğlak stelyumu tek kare dediğimiz astrolojide çok zorlayan, bizi zorladığını gördüğümüz enerjileri veren bir açı kalıbı oluşturuyor. Merkür'ümüz de retro pozisyonda bu yeni ayda ne yazık ki Akrep Burcu'nda ve üstelik de Uranüs'ten bir karşıt açı alıyor. Tabii ki güzel görünümler yok mu? Venüs böyle o oğlak stelyumuna doğru bir üçgen açı veriyor. Biraz açık arada olsa Uranüs'ten de bir üçgen var. Orada böyle bir golden triangle, toprak grubunda bir golden triangle, altın üçgen oluştuğunu söyleyebiliriz ki bu toprak grupları için Boğa, Başak, Oğlak ve Yengeç, Akrep, Balıklar için ayakları yere sağlam basan ve destekleyici enerjiler anlamına gelir. Yani daha hafif geçecektir bu gruplar için bu yeni ay etkileri. Ama onun haricinde oldukça keskin etkilerimiz var. Jüpiter'imiz de Neptün'den bir destekleyici açı alıyor.
Dolayısıyla bunlar ne anlama geliyor, ne manaya geliyor? Şöyle bir bakalım isterseniz. Şimdi bu yeni ay Husayn haritaya göre kadrantsız ev sistemine göre 4. evde gerçekleşirken kadrantlı dediğimiz esas bizim kullandığımız Placidus ev sistemine göre ise 5. evde gerçekleşiyor olacak. Yükselenimiz de yengeç, yani yine ana gündem konularımız ki Terazi burcunda gerçekleşiyor bu yeni ay. İlişkiler, hak, hukuk, hakkaniyet meseleleri. Bu ilişkiler içerisinde aşk ilişkilerini alabiliriz. Aile ilişkilerini alabiliriz. Ebeveynlerinizle olan alakalı ilişkileriniz, kendi aileniz, eşiniz, çocuklarınız, yuva kurduğunuz aile temalarıyla alakalı olan ilişkilerinizi alabiliriz. İşte belki karşıt aksı 4'ten kaynaklı 10. ev, belki iş ilişkileri, kurumsal ilişkileriniz, aile gibi gördüğünüz insanlarla olabilecek bir takım ilişkileriniz veya ilişki sınavlarınızın varlığından söz edebiliriz yine bu yeni ayda. Fakat bu yeni ayda şöyle bir şey var. Burada böyle Mars retro, Merkür retro, yani geçmişten konuşulan, geçmişten gelen bir takım enerjilerin bu yeni ayla böyle belki netliğe, çözüme ya da sonlanmaya, hani sonları içerisinde sonları içeren bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Hani yeni aylar aslında başlangıçlar, yeni temeller atmalar, yeni tohumlar ekmeler dönemi deriz biz ki çok da severiz yeni ayları. Ama bu yeni ay biraz böyle bu başlangıçları yapabilmek için içsel olarak zorlayıcı enerjilerde. Şimdi Merkür Akrep Burcu'nda retro. Geçen sene bu dönemlerde gündemleriniz neydi? Şöyle bir düşünmenizi öneririm size. Geçen sene bu dönemlerde belki de başlayan bir konu var ise şayet, belki bir aşk ilişkisi vardı, gitti, geçen sene ayrıldınız. Onunla alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Belki aile, ev, yuva temalarıyla alakalı bir gündem konularınız vardı. Onunla ilgili bir gelişme yaşayabilirsiniz. Belki zihninizde şunları sorgulayacaksınız. Bir evlilik ilişkisi içerisindesiniz. Ben doğru insanla mıyım? Ben bu tavır ve davranışları hak ediyor muyum? Benim esas istediğim şey nedir? Beni mutlu edecek kişi bu insan mı? Ben bir takım fırsatlarımı kaçırıyorum. Yoksa bana fırsat gibi görünen konular belki de bana zarar verebilecek konular olabilir mi? Bunlar sorgulanıyor kiminiz için. Kiminiz için mesela geçen yıl bu dönemler içerisinde başlayan bir hakkaniyet meseleleri olabilir. Yani içerisinde bu benim hakkım, bu bizim ailemizin hakkı, bu benim kocamın hakkı, bu benim çocuğumun hakkı, bu benim çalışma hakkım gibi hak, hukuk, hakkaniyet içeren bazı konular ya da meselelerle ilgili bir gelişmeler, bir tamamlanma ya da başlangıçlardan söz edebiliriz. Mesela yine bir diğer geçtiğimiz, hani geçen seneye kadar gitmeyen bir mevzunuz varsa geçtiğimiz Haziran-Temmuz aylarındaki Merkür Retrosu'nu düşünebilirsiniz. O dönemlerde başlayan bir takım mevzularınız da bu dönemler içerisinde yeniden gündeme gelebilir. Ya da bir netliğe, bir tamamlanmaya veya eğer bir zorlanma, yani bir ilişkisel bir durumsa bu mesela, arada bir sıkıntı varsa şayet, işte bu Merkür Retrosu döneminde belki hadi gel yeniden deneyelim diyeceksiniz kimileriniz. Bunlara da sebebiyet verebilir. Yine burada bazı evliliklerin artık karşılıklı oturularak ve üstelik de biraz böyle sakin sakin olmadan bitirilme kararı alınabileceğini söyleyebiliriz. Hani mahkemelere başvurmak gibi, yani bununla alakalı artık bir girişimde bulunmak, bir mal paylaşımı yapmak veya işte sen şunu yaptın, ben bunu dedim, şu şöyle oldu, bu böyle oldu gibi gündemlerin mevzu bahis olması gibi bir şeyden de bahsedebiliriz. Yine Merkür Akrep Burcu'na retro olduğu için ve Uranüs'ten de bir karşıtlık aldığı için burada belki beklenmedik, aniden gelişen böyle bir takım krizli konulardan söz edebiliriz. Belki dil yaralarından, öfkeli söylemlerden, nefret, kin içeren konulardan söz edebiliriz yine bu görünümde. Aynı zamanda bu Merkür Akrep retroları arkadaşlar genelde böyle geçmişte, yani hani bu çok uzak bir geçmiş olarak da düşünmeyebilirsiniz. Gizli kalmış sır, gizem içeren konuları da böyle aniden açığa çıkartabilir. Halihazırda bunun etkilerini zaten almaya başladık. 16'sına şurada ne kaldı? 3-4 gün bir şey. Biliyorsunuz yeni ay ve dolunay etkilerini biz bir hafta evvelinden almaya başlıyoruz ve yeni ay dolunay olduktan sonraki bir hafta süre içerisinde de oldukça yoğun yaşıyoruz bu etkileri. Şimdi buradaki görünümlerde şimdi Uranyen faktörlere göre bir Hopi dediğimiz bir asteroidimiz var ki bu Ay Güneş kavuşumuna da tam böyle kavuşuyor o da. Çok sevmiyoruz. Böyle bir kızılderilileri falan anlatan ama eli bıçaklı, eli maşalı, eli sopalı <laughs> daha çok canilik içeren konulara da böyle şey yapan, hani zemin hazırlayan da bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Kaldı ki Mars-Uranüs karşıtlığı bana zaten hani cinsel temalı suçları hatırlatıyor. Çocuk tacizlerini, gençlerin cinsel tacizlerini hatırlatıyor. Yengeçte de yengecin de yükseldiği bir görünümler altında olduğumuz için yükselen de yengeç ve terazide gerçekleşiyor. Yine bu ilişkiler, işte aşk, meşk konuları, bedensel hazlar veya zevk alınan meseleleri anlatıyor. Neyse ki Venüs düşükte. Hani belki burada yani bu Venüs'ün Başak'taki görünümü belki bizi bir tık koruyabilir diye düşünmekteyim. Oğlaklara yaptığı güzel açıdan kaynaklı. Venüs Neptün karşıtlığından yine aldatılmalara, kandırılmalara, dolandırılmalara, Merkür Uranüs karşıtlığından yine bu aldatılma, dolandırılma ya da yanılgıların birden aniden su yüzüne çıkabileceğine, ortaya çıkabileceğine işaret ediyor. Hani böyle bir belki kadınlar, belki erkekler bir şekilde böyle zehir hafiye gibi bir araştırma <laughs> konuları içerisinde olurlarsa, hani eşlerinizi, sevgililerinizi, işte hayatınızda olan başka bir şeyleri veya merak ettiğiniz bazı konuları açığa çıkarma durumları da söz konusu olabilir. Şimdi burada Merkür-Uranüs karşıtlığı var. Özellikle bu yeni ay ve şimdi artık etkilerini almaya başladık. Zaten Merkür'de retro ki Merkür retrosu videom hemen aşağıda. Lütfen onu da dikkatlice izleyin ve notlarınızı alın. Zaten hani elektrik elektronik aletlerle alakalı, sosyal medya, internetlerle alakalı bu cep telefonlarınız, televizyon, radyo gibi işte bu tarz elektriksel aksamı olan aletler, makineler veya işte internet bağlantılarıyla alakalı sıkıntılar getirecektir ki getirmeye de başladı ki Merkür Retrosu'nun sonuna kadar da bu böyle olur. Bazı küçük ev aletlerinizde bu dönem içerisinde özellikle bu yeni ayla birlikte belki bozulmalar, patlamalar, çatlamalar, böyle bir yanma, yakılma vesaire bu konularda çok çalışıyor bu yeni ay içerisinde. Belki bunlar gündeme gelecektir. Özellikle buna dikkat etmenizi öneriyorum. Yine aşk temalarıyla ilgili belki burada özellikle yengeç, akrep, balık ve boğa, başak, oğlak burçlarının 15 ile 25 derece arasında gezegen yerleşimi olanlar ya da yükselen ay ve güneş burcu bu burçlardan olanlar için oldukça destekleyici etkiler var aşk adına. Yani böyle aniden başlayan aşklar olabilir. Aniden açılan bir takım fırsat kapıları olabilir sizin için. Ne bileyim böyle geçmişten düşündüğünüz, aklınıza koyduğunuz bir iş girişimi vardı da aslında Merkür Retrosu'nda ve Mars Retrosu'nda biz yeni girişimleri önermiyoruz. Fakat çok uzun zamandır sürüncemede olan, başlattığınız ama bir türlü ilerlemeyen, hadi yürü dedirtecek bir görünüm de var yine bu burçlar adına güzel destekleyici olabilecek. Özellikle öncü burçlar bu yeni ayda yine biraz zorlanıyorlar. Yengeç, terazi, koç ve oğlaklar. Yengeç ve oğlaklar için dediğim gibi biraz daha belki bu Venüs'ün bulunduğu pozisyondan kaynaklı daha destekleyici etkiler altındalar. Belki nispeten diğer Koç ve Teraziye göre daha az hasarla atlatabilirler bu yeni ayı diye düşünüyorum. Ama Koç ve Terazi burçları bir parça daha zorlanacaklar. En azından Kasım ayı 15'ine kadar bir sabır. Tabii ki bu görünümler biraz böyle aralığın ortalarına doğru da kayıyor. Fakat ama Kasım 15'ten sonra artık biraz böyle oh diye nefes alabileceksiniz sevgili öncü burçlar diyebilirim. Tabii burada aşırı harcamalardan, aşırı gereksiz çıkışlarla belki olmayacak konularda size zarar getirecek etkilerden de kaçınmanız lazım. Özellikle aile büyüklerinin sağlığıyla alakalı meselelere çok dikkat etmemiz lazım ki Covid'i de Venüs-Neptün karşıtlığı ve o düğümlere, o büyük Grand Cross kare açısı Covid'in de böyle çok hızlı yayılımının olacağını göstermekte. Hani böyle bu salgın Venüs-Neptün karşıtlığı zaten bir salgın etkisi verir. Burada zaten düğümlerin, kuzey düğümün yöneticisi Merkür'de retro pozisyonda olup Uranüs'ten de bir karşıt açı aldığı için yine çocuklarımızla alakalı da bazı beklenmedik haberler, yine devletin yapacağı bazı açıklamalar da duyabiliriz diyebilirim. Yine burada bireysel anlamda ev, yuva, aile temalarında mesela işte bazı evliliklerin bitişe gitmesi dedik. Bazı ilişkilerin tamamen bitişe gitmesi dedik. Bazı geçmişte sıkıntısı olan ilişkilerin toparlayalım biz biraz bunu gibi düşünülerek yeniden başlangıçlar yapılabileceğini söyledik. Ama bazıları için de bu spikalı, işte bu Venüs'ün bu Oğlak Stellium'la yaptığı güzel görünümle yepyeni böyle bir ilişki, hadi biz bu ilişkiye başlayalım dedirtecek de görünümler de var. Hani güzel görünümleriniz yok, çok da felaket tellalısınız demeyin diyorsunuz ama hani felaket tellallığı yapmayalım desek de 2020 neler yaşatıyor görüyorsunuz. Savaşlarla mücadele ediyoruz, depremler oluyor sürekli, doğal afetler oluyor, yangınlar hiç durmuyor ve durmayacak. Ocağın ilk haftasına kadar bu görünümler altındayız diye çok daha aylar evvelinden zaten söyledim. Diğer arkadaşlar da söyledi. Hepimiz söyledik biliyorsunuz. Yani bu durmayacak. Yangın, patlama, deprem, doğal felaketler, savaş tamtamları, savaş gündemleri, salgın hastalığın daha yayılarak ilerlemesi gibi durumlar ve sıra dışı hava konuları. Mesela Fransa'da iki uçak havada çarpışıyor ve kurtulan olmadı.
Bu ve buna benzer ki 2020 girdiğinden beri biz uçaklarla alakalı kazaları konuşuyoruz. Biliyorsunuz Kobe Bryant'ı da bir helikopter kazasında kaybettik. Bunları unutmayalım. Zaten 2020 tam olarak da böyle bir yıl, yani hem karma temizlettiriyor, hem dünyanın karmasını temizlettiriyor, hem bizi özellikle şu yeni ay kısıtlayan, baskılayan, sınırlayan, bizi daraltan, hapishanede gibi hissettiğimiz hangi alanlar var ise, bu evliliğiniz mi, bu işiniz mi, bu işte aşkınız mı, bu ne bileyim yatırımsal bir alandaki bir mesele mi, yaptığınız bir yatırımın size istediğiniz gibi geri dönmemesi mi? Artık mevzunuz her ne ise, bu bir mahkemelik bir konu mu? Mevzunuz her ne ise artık yani yeter illallah deyip böyle bir karar da aldırabilir bazılarınıza. Hani kısıtlı, baskılanmış, sınırları belirlenmiş, hapishanede gibi hissettiğiniz yerler varsa ve uzun zamandır bu yerle, bu konuyla alakalı, bu bir evlilikse, bir ilişkiyse, bir işse, ne bileyim işte kendi konunuza göre düşünün bunları. Sorguluyorsanız uzun zamandır benim burada ne işim var, bana burası ne veriyor ya da bu insanla ben ne yapıyorum, ben bu insanla devam etsem, ben bu insanla yaşlanmak istiyor muyum, bu insanın bana katkısı nedir, benim ona katkım nedir gibi bir takım sorgulamalar içindeyseniz de burada artık bir karar dönemine geldiğinizi söyleyebilirim. Ama bakın kararlarınızı eğer bu mevzular uzun zamandır sizi kurcalıyorsa ona göre verin. Ha, yeniden şu an daha çok yeni çıkan bir mevzuysa bu yeni çıkan mevzular için karar alma dönemleri değil. Neden? Çünkü Merkür Retro, Mars Retro. Mars Retrosu bitmene kadar, yani bir Kasım 15'e kadar konuyu biraz askıda bekletmenizi öneriyorum hepinize. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sağlık konularında ev kazaları, trafik kazaları, işte kol bacak kırılmaları gibi meseleler, işte yine kalp, beyin alakalı konular, yine işte böbrekler, iç organlar, iç hastalıkları ile ilgili meseleler veya işte kötü hastalıklarla ilgili aile büyükleri, daha büyük olan ailedeki büyük kişilerle alakalı aniden çıkan bazı sağlık gündemleriniz olabilir. Buradaki Merkür-Uranüs karşıtlığı burada kadın hastalıkları veya cinsel temalı hastalıklar veya cinsel temalı olaylarla ilgili de uyarı yapıyor. Bunun da böyle aniden ortaya çıkabileceğini, sağlık konularında ani haberler alabileceğinizi de söylüyor. Covid'e zaten dikkat edeceğiz dedim. Bunu unutmayın. Şimdi özellikle bu yeni ay hani böyle yeniliklere başlayayım da Başlasam mı, başlamasam mı? Başlasam mı, başlamasam mı diye böyle zihnimizin arkasında sorgulattırmalar yapacak gibi duruyor. Ne yapalım? Spica ile gelsin. O zaman hepimize Spica'nın bolluğunu, bereketini, şansını, namını getirsin. Hani belki bu yeni ay ünlü birisinin çok spekülatif bir olayını da duyabileceğimiz bir yeni ay olabilir. Çok ünlülerden böyle bir böyle iffetsiz, namussuz bir şeyler belki böyle bir canilik olabilir, içerisinde cinsel temalı bir şeyler olabilir. Yine böyle birisininle ilgili de bir konuların da gündeme gelebileceği bir yeni ay diye hemen araya sıkıştırayım bunu da. Tabii hava sıcaklıklarıyla ilgili ani bir artış, sonra birden tak diye düşüş olabileceğini düşünüyorum. Yine doğal felaketlere de açığız. Bunu da söylemiş olayım. Evet, Spikalı, Aktruslu, böyle zorlayıcı, T kareli, M kareli, böyle Golden Triangle'lı falan bir yeni ayımız <laughs> var. Hayırlı uğurlu olsun. Kim ne istiyorsa, ne konuda başlangıç yapmak istiyorsa, ne konuda tamamlanmak ve yeniden sıfırdan doğmak istiyorsa onunla buluşsun inşallah diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Danışmanlıklar için